Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'dayız. Azerbaycan'da Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Neriman Nerimanov'tayız ve de A. Nimetullah Caddesi'ndeyiz değerli dostlarımız. No 54'teyiz değerli dostlar. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Elman Aliyev'in bu güzel MİNARDİ mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Ayakkabı çeşitlerinin en yeni modelleriyle yeni sezona muhteşem bir şekilde giriş yapan MİNARDİ ayakkabı giyimini sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 055 571 64 64'ten ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Bir tane daha telefon numarası veriyorum. 055 772 74 84'ten de ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Yine Vügar Bey'in telefonunu veriyorum. Evet, mağaza telefonunu veriyorum sizlere değerli dostlarımız. 012 567 72 19'dan ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Gerçekten bayan ayakkabılarında, bayan çantalarında bir ivme yaratan, bir güzellik yaratan en yeni modelleriyle yeni mevsime hazırlanmış olan MİNARDİ ayakkabıyı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, MİNARDİ ayakkabı çanta mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Neriman Nerimanov'tayız. A. Nimetullah Caddesi No 54'teyiz değerli dostlarımız. Şimdi sizlere inanılmaz derecede MİNARDİ ayakkabıcılığı ve de çantayı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Elman Aliyev'in telefonunu veriyorum sizlere değerli dostlarımız. WhatsApp'ından 055 571 64 64'ten buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Ayrıca 055 772 74 84'ten de ulaşabilirsiniz. Sizlere mağaza irtibat telefon numarası veriyorum değerli dostlar. 012 567 72 19'dan da mağazamıza ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Evet, gerçekten yeni sezona en güzel bir şekilde hazırlanan MİNARDİ ayakkabıcılık ve de çanta sizlere en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetini sunmuşlar değerli dostlarımız. Biz de bu güzel mağazayı en güzel bir şekilde sizlere tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Ne diyoruz sizlere? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki MİNARDİ ayakkabı ve çantada kalın değerli dostlarımız. Sizleri MİNARDİ mağazasına bekliyoruz değerli dostlarımız. Burası hem ayakkabı çeşitleri olarak, güzel modelleri olarak sizlere MİNARDİ ayakkabı ve de en güzel çantalarını, valizlerini sizlere sunan bu güzel mağazayı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Elman Aliyev'in işletmesini yapmış olduğu bu güzel mağaza sizlerin en güzel çantalarıyla sizlere hizmet sunan bu güzel mağazayı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın keyfini, hazzını yaşıyoruz. Değerli dostlarımız, gerçekten muhteşem çeşitleriyle siz Azerbaycan'ın insanlarına en güzelini, en şahanesini en güzel bir şekilde sunuyorlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi muhteşem çanta ürünlerini ve ayakkabı çeşitlerini envai çeşit modelleriyle sizlere Neriman Nerimanov'da A Nimetullah 54'te sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız ve de en güzel, en uygun fiyatlarla sizlere hizmeti sunan MİNARDİ ayakkabıcılık ve çanta sizler için en güzel mağazalardan bir tanesi değerli dostlar. Görüyorsunuz burada 20 manata en güzel modellerini sizlere sunuyorlar değerli dostlarımız. Gerçekten çok güzel ve de bu görmüş olduğunuz valizler, çantalar ve de bayan çantalarında 20 manata, 15 manata en güzel çantaları sizlere sunuyorlar değerli dostlarımız ve de en güzel yeni modelleriyle çantada bir ivme yaratan böylesine güzel cıvıl cıvıl bu ürünleri sizlerin aynı zamanda sunumuna sunmuşlar değerli dostlar. Muhteşem ürünler gerçekten. Hakikaten 10 numara diyebiliriz. Bu güzel ürünleri sizlere en güzel bir şekilde sunan MİNARDİ Ayakkabıcılığı yürekten kutluyoruz. Elman Aliyev'i yürekten kutluyorum. Hakikaten İnanılmaz renkte, modelde bu güzel ayakkabıları sizlere sunan bu güzel dostu, bu güzel insanları sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde sizlere hizmet sunuyorlar. MİNARDİ Ayakkabıcılık A. Nimetullah No 54 de değerli dostlarımız. Neriman Nerimanov'da değerli dostlar. Evet, ne diyoruz en son? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Böylesine güzel bir dostumuzda kalın. Değerli dostlarımız, sizleri MİNARDİ ayakkabıcılığa ve çantayı bekliyoruz değerli dostlarımız.